Geç geç. Üniversite öğrencilerimiz için ve bu güzergahtaki için bir kolaylık, daha rahat, modern bir şekilde, huzurlu, güvenli bir şekilde gidip gelmeleri için bugün de bu metrobüsümüzü bakıyoruz. Hem bu bölge için hem de Edremit bölgemiz için, o yol, trafik yoğunluğunun en çok olduğu yerler için, o özellikle yazın, bir de Güney Marmara için bir çalışmamız var. Bunu da neticelendireceğiz.
Şu arabanın gittiği yere.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Hadi bakalım. Arkadaşlar selam hepinize. İyi misiniz? Vallahi sizin buradaki yaşam kalitenizi yükseltmek için elimden ne geliyorsa yapacağım. Öncelikle ulaşıma çalışıyoruz şimdi. Ardından başka şeyler de olacak. Size bir anket yapacaklar. Ne istiyorsunuz diye Rektör Bey'e de gidiyorum şimdi. Yani yanınızdayım. Ahmet Akın size en yakın. Tamam. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Çok güzel. Tebrik ederim. Görüşeceğiz. Ben uğrayacağım.